Şu an aşırı midem bulanıyor. Gerçekten kusacağım Minbo yüzünden. Ve saat gece 3. Odamı toplayacağım videodan sonra. Video editlemesi cart curt uzun sürer büyük ihtimalle. Bu gece bana uyku yok sanırım. Minbo'yu eleştirmekten artık ben bıktım. Minbo yorulmadı koyayım. Ben uyarımı yapayım. Yorumlarda bunları çocuklar izliyor, niye seviyorsun yazmayın diye. Bu video çocuklara uygun değildir. Argo ve sansürlenmiş küfür içerebilir. Artık başlayabiliriz. Yaklaşık olarak 8 gün önce yani 19 Ağustos'ta bana birisi yazdı ve kendisi Cosmic Entertainment kurucusu, yani birkaç grubun kurucusuymuş. Ve bana bir şeyler anlatmak istediğini söyledi. Kendisi Roleplay Pop'ta kullandığı ismi Xavier gibi bir şey, tam olarak okuyamadım. Gerçek ismi de Efe'ymiş. Kendisi His Team'da çıkış yapmış ve çıkıştan 2-3 gün önce Minbo ile kavga etmiş. Yani 19 Ocak'a göre 2-3 gün önce. Kavga etmelerinin nedeni ise beat onlarınmış. Ne beat'i derseniz söyleyeyim. Hani bir tane Level Up şarkıları çıkarmışlardı ya Minbo'da ve Minbo silmişti falan. Biliyorsunuz zaten Minbo eleştiri iki videomdan. Ve His şirketinde Annabelle katılmış işte His şirketine bildiğim kadarıyla. Sonra şarkının yeni doğuşu gibi bir şey yapmışlar. Remake yapmışlar. Şarkının biraz değiştirilmiş versiyonu ama bakarsak nakaratı falan aynı. I Just Gonna Level Up şeklinde devam ediyor. Ve şarkının yani yeni doğuşu, yeni dönüşü olduğu için belli oluyor yani. Olması gereken de bu. Beat aynı olmalı. Ne yapsalarmış? Sizin gibi çalıntı beat mi koysalarmış? Sonra bu gitmiş Minbo'ya ulaşmış. Çünkü Minbo ona TikTok'ta dava açacaklarını belirtmişler. Çok saçma ama. Yani bunu dava açtılar diyelim. Savcı falan güler yani olayı anlatmak yerine. Sonra Minbo işte buna bayağı hakaret etmiş. SS falan almış. Bana attı kanıtlarını. Ben de şimdi size göstereceğim kanıtlarını. Umarım İkbal gibi olursun falan demiş. Bayağı şeyler var. Hatta arkadaşına da atını s**kim falan diye mesajlar yollamışlar. Bunu söylemek zorunda kaldığım için özür dilerim ama öyle yani. Başka anlatılacak bir şey bulamıyorum. Sonra bu gitmiş Sky ile konuşmuş, demiş ki çık işte bu gruptan falan. Sonra yalandan mı bilmiyormuş ama Jinri ile Sky kavga etmiş. Sonra Sky gruptan çıkmış ve Cosmic Entertainment'a girmiş. Hatta Jinri ile kavga etmesinin kanıtları falan da var. Ve bu da 19 Ocak'a göre 2 gün önce falan olmuş. Şimdi ikinci olaya geçiyoruz. Rainbow Team mağdur edilmiş. Choyan'la AI sesiyle gruba sızıp olay çıkarmış. Hatta Güneş diye bir şarkısı çıkarmış ve Güneş şarkısında sözlerini bizzat kendisi yazmış. Ve sözlerine bakarsak cinsellik, bebeğim boşal içime falan. Hatta şarkıda sürekli diss varmış ve bunlar da anlamışlar ki bu eleman yani Choyan'la aslında Minbo'dan biriymiş. Yani aşırı belli oluyor. Bunu bir bebek bile anlayabilir. Ve bu şarkı sonradan kaldırılmış. Kaldırılma nedeni ise Choyan'la ve Soli kavga etmiş. Soli bu arada Rainbow Team üyesi. Oradaki bir idol yani.
Sonra Soli'ye de demişler ki Soli bu AI, sen buna inandın mı gerçekten falan. Ve Choianna genellikle başka gruba falan girmek istediğini söylüyor. Yani o gruba girecek, orada da bilgileri falan çalacak ve kavga çıkaracak. Yani bu Choianna zaten Minbo'dan biri. Yani aşırı belli oluyor. Sonra bunlar da demişler ki bu kesin Minbo'dan. Çünkü onun gibi konuşuyor. Soli Choianna'ya şirket önerisi olarak ben Steam deyince Choianna istememiş. Sonra Choianna biliyormuş ki bu şirketin kurucusu Nomox. Onun da zaten kim olduğunu biliyorsunuz, bu videoyla tanınıyor. Ve orada da rezil olacakmış. O yüzden istememiş. Bu arada sonradan başka gruba girmedi diye biliyorum. Şu anlık başka bir gruba falan bağlı değil. Ama Minbo'da devam ediyor bu arada. Ağzıma Ver şarkısındaki kızlar Jimchi, Chara ve Nera. Bunlar da Choianna'nın onlardan biri olduğunu düşünüyormuş. Çünkü şarkı attı ya. Normalde kendisi Rainbow Team'de o soloyu çıkarmak istiyormuş. Ve bunlar da demişler ki bu net o üçünden biri ya da Minbo'dan biri. Ve bu yüzden attığı o şarkının Ağzıma Ver'in demosu olduğunu düşünüyorlarmış. Çünkü şarkıyı diss şarkısına çevirmiş ve içinde bayağı cinsellik var. Yani sözlerden dolayı öyle düşünmüşler. Zaten belli sözler, bebeğim boşal içime. Oh yanıyorum. Evet arkadaşlar, hepimiz bunun arkadaşın içine boşalıyoruz, tamam mı? Sonra bu Sky Cosmic Entertainment'taydı ya, hatırladığım kadarıyla Cosmic Entertainment'tı yani. Sonra Sky da demiş ki buna, beni gruptan attılar. O da demiş ki atıldığına dair SS at. Sky da geçiştirmiş, istememiş, bahane falan bulmuş. Sky hala Cosmic Entertainment'taymış fakat ona hala şirket hakkında bilgi vermiyorlarmış. Belki yalan atıyor, hala Minbo'da. 3 gündür R yani Nomox ile durmadan plan yapıyorlarmış. Sonra Jinni bir hesap açmış ve yedek hesap yani. Ama o hesaptaki kişinin gerçekten Jinni olduğunu bilmiyorlarmış. Bu arada Sky'a artık gerçekten güveniyorlarmış. Mesajda da söylemişler, hatta SS'ini koyarım. Ve bütün olaylar bu kadar. Şimdi de kendi yorumlarıma geçiyorum. Bence aşırı saçma ve Minbo'nun sırf beat alıntı olduğu için götünün kalkması biraz saçma. Zaten Minbo'yu biliyorsunuz, çalıntı beatler alıyor. Çalıntı olduğunu nereden biliyorsunuz? Belki çalıntı değildir, adamlar kendileri yapıyor, bir ara söylemişlerdi falan derseniz ben söyleyeyim. Lonika diye bir tane kanal var. Artık kanalın adını Lonika Beats mi, Yonika Müzik mi öyle bir şey yapmış. Ve orada bu tarz roleplay pop, yani yorumlarda bana söylemeyin diye kıca diyeceğim yani. Kıca nasıl okunuyor bilmiyorum ama onun ne olduğunu biliyorum. K-pop cover artist. Yani cover grupları gibi bir şey, her neyse. Lonika'da beatleri tamamen kendisi yapıyor ve o tür grupların şarkı çıkarması için bu beatleri bizlere sunuyor ve bu tarz roleplay grupları, yani sizin için cover gruplarında bu beat'i kullanıyorlar ve şarkı çıkarıyorlar. Bunda bir sakınca yok. Alabilirler. Zaten Lonika da sırf o yüzden beat yapıyor. Veriyor yani beat bildiğin ellerine kullansınlar diye. Minbo da gelmiş diyor ki beatleri biz yapıyoruz. Aynen kanka, siz yapıyorsunuz. Kanıtları da var hatta. TikTok'tan bir tane video görmüştüm. Videoyu ekrana koyarım.
Minbo tamamen bir yüzsüz, iki yüzlü, yalancı, iftiracı, her ne varsa onlar ve siz bunları hala desteklemeye devam ediyorsunuz. Sadece destekleyenleri söylüyorum, yani diğerleri alınmasın. Yok neymiş, eleştirmeden önce kendine bakmış. Yok neymiş, sözleri gayet iyiymiş, hoşlarına gitmiş. Bunların neresi sizin hoşunuza gidiyor? Sormak istiyorum gerçekten. Tamamen içinde cinsellik ve diss olan bir şarkının neresi hoşunuza gidiyor acaba? Gerçekten merak ediyorum. Acaba bunları dinlerken bir yeriniz mi kalkıyor? Anlamıyorum. Ve Minbo Nanana diye bir şarkı çıkarmış. Aşırı kötü bir şarkı. Hatta birisi ağızlarına verince güzel şarkı yapmışlar <laughs> yazmış. Neden mi kötü? Şarkıda bu sefer de alkolden, sigaradan bahsetmişler. Neden? Çünkü artık cinsellikle alakalı sözler yapamıyorlar ya. Yapabiliyorlar da biz sövüyoruz yani. O yüzden böyle bir şarkı çıkarmışlar. Kimse de anlamamış ya sigara olduğundan, sigaradan bahsettiğinden, ondan sonra alkolden bahsettiğinden. Alkolden o kadar çok bahsediyor ki Apat'ın zaten neye yazıldığını biliyorsunuz. Şarkı direkt alkole yazılmadı aslında. Kore'de bir tane alkol oyunu var, ona yazıldı.
Bunlar da işte gitmişler Apat'dan örnek alarak bu şarkıyı yazmışlar.
Lütfen artık şu Minbo'ya prim vermeyin. Desteklemeyin. Abone falan olmayın. Şarkılarını da dinlemeyin. Bütün gerçek yüzünü, karanlık yüzünü, her ne bok varsa gördünüz. Lütfen şunu yapmayın artık. Lütfen. Lütfen.